You know, try to be aggressive. It's also a, a transitional period, you know. Um, I'm still gonna get to learn my teammates. They're still gonna learn to understand me and how I like to play and, you know, how we're gonna get the best out of each other. But, um, you know, I think it, it was a positive start and we still have a lot of things to improve on, but we're gonna get there for sure.
Bugün açıkçası sahada en iyisini verdiğimi düşünüyorum. Agresif bir şekilde oynamaya çalıştım takımıma yardım edebilmek adına. Ama sizin de takdir edeceğiniz üzere bir geçiş dönemi yaşıyorum çünkü yeni geldim ve takımı öğrenmem gerekiyor. Daha doğrusu takım arkadaşlarımı öğrenmem gerekiyor. Oynayış stillerini öğrenmem gerekiyor. Bunu yapabilmek için de tabii ki de birlikte oynamamız gerekiyor. Ama bugün pozitif bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. Elbette ki geliştirmemiz gereken şeyler çok fazla ve zaman geçtikçe adım adım o noktalara, yukarı seviyelere de kendi adıma ulaşabileceğimlerini öğrenmem gerekiyor. Bunu yapabilmek için de tabii ki de birlikte oynamamız gerekiyor. Ama bugün pozitif bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. Elbette ki geliştirmemiz gereken şeyler çok fazla ve zaman geçtikçe adım adım o noktalara, yukarı seviyelere de kendi adıma ulaşabileceğimi düşünüyorum.
Takıma çabuk adapte olduğunu gördük. Bugün de sanki e, uzun yıllardır Fenerbahçe'de oynuyor gibiydi. Buna ilave olarak Jayden Oosterwolde ile aralarındaki dostluk e, çok çabuk e, pekişmiş gibi. E, onun hakkında da bir şeyler söylemek ister mi?
So we are seeing clearly that you adapt, adapted to the club, you adapted to the team very, very quickly. We can see that, and we are seeing like you have been playing in Fenerbahçe for many, many years. So at the same time, I want to say that you have a very good friendship with Jayden Oosterwolde. It's also seen well. So what would you like to say about it, it as well?
Yeah, no, me and Jayden clicked from, from the first time that we met, you know. Uh, everybody, with everybody though, to be honest, everybody's been very friendly and welcoming. But yeah, man, it, it makes it a lot easier that me and Jayden play next to each other on the pitch. So uh, hopefully this relationship on and off the pitch can continue to blossom and we can both help the team to, to go and win titles this season.
Jayden'la buraya geldiğim ilk andan itibaren aslında iyi bir iletişim, iyi bir e, muhabbet, sohbet oldu aramızda. E, dolayısıyla bunu söyleyebilirim ama sadece Jayden özelinde değil, takım arkadaşlarımın geneliyle ilgili konuşacak olursam herkes gerçekten çok arkadaş canlısı, herkes çok yakın davranıyor. Tabii ki bu aranızda geliştirdiğiniz arkadaşlık da sizin işinizi kolaylaştırıyor saha içerisinde iletişim anlamında ve tabii ki bu ilişkinin, bu arkadaşlığın, bu iletişimin de takıma kolektif anlamda yardımcı olacağını düşünüyorum. Tabii ki isteğimiz şampiyonluk. Söylemiş olduğum gibi bu aramızdaki dayanışma ve iletişim bizlere şampiyonluk yolunda fazlasıyla yardımcı olacak.
Kulüp televizyonunda birazcık bahsetti ama e, transfer süreci çok konuşuldu. Milan yerine Fenerbahçe'yi tercih etti. Orayı biraz, biraz bize açabilir mi? Neden Fenerbahçe?
Well, in, you gave an interview before Fenerbahçe T V about your transfer process, but I want to ask a question about it as well. Uh, you thought before you, you preferred to come to Fenerbahçe, but Milan also wanted you a lot. So can you please uh, give us information about your opinion, why you choose to come to Fenerbahçe instead of going to Milan?
To be honest, I, I chose to come here because of the feeling, you know. I think when you, when you see before you even arrive at the club how much the fans have love for you, um, and you really feel wanted, I think it's very difficult to say no to a club like Fenerbahçe. I think already, you know, you guys are, are fans and have worked here for a long time, so you know how intense this fan base is, um, how much they really push to get me here. And this was this was the main reason, to be honest. As I said before, I had great conversations with the president, Ali. I had great conversation with the sporting director, Devin, and they really just give me this feeling that we're gonna compete for things this year, that I'm a part of a project that is really, uh, is really a big project, you know, and uh, this is this is the main reasons, you know, I wanna come here to compete uh, and to, to be in important games every single week. And I wanna I wanna be in a place where I feel loved and feel wanted and appreciated by, by everybody in the club, you know. So, of course, I had many great options. It's not to say that they didn't make me feel good, but, you know, I think Fenerbahçe, just the, the way that I felt before I even stepped foot in Istanbul was, was, uh, was nothing short of amazing, you know. So uh, I hope it continues to grow this way.
E, açıkçası şunu söyleyebilirim. Pardon. Ee, gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum burada. Bu ilk başından itibaren aslında Fenerbahçe'ye geldiğim, buraya, buraya geldiğim ilk andan itibaren o hissi aldım. İnsanlardan aldım. Kulüpteki insanlar tarafından aldım. Çünkü gerçekten bana burada çok büyük bir sevgi var. Gel, geldikten sonra da bu sevgiyi, taraftarların bana olan sevgisini de onu zaten görmüş oldum. Aslında genel olarak, genel olarak konuşacak olursak buraya gelme isteğiyle, gelme durumuyla alakalı olarak o hissi hissettiğiniz zaman, sevildiğinizi veya istendiğinizi hissettiğiniz zaman tabii ki bu sizin için daha kolay oluyor karar verme noktasında. Ee, sizler burayı zaten iyi biliyorsunuz, Türkiye'yi biliyorsunuz. Taraftarların ne kadar tutkulu olduğunu, insanların futbola olan düşkünlüklerini gayet iyi biliyorsunuz. Ben de buraya geldikten sonra gerçekten taraftarlarımız tarafından o tutkuyu fazlasıyla hissettim. Aslında daha önce de belirtmiştim röportajımda. Başkanımızla yapmış olduğumuz bir görüşme oldu. Devin Özek'le yaptığımız bir görüşme oldu ve bu sohbetler neticesinde gerçekten ne kadar istendiğimi anlamış oldum ve gerçekten harika, muazzam sohbetler gerçekleştirdik, görüşmeler gerçekleştirdik. Aynı şekilde rekabetin olacağını bana söylediler. Bu rekabet benim için çok önemli. Var olan da bir büyük bir proje var ve ben bu rekabetin içerisinde olmak istedim. Bu projeye dahil olmak istedim. Tabii ki de çok fazla istendim. Bu görüşmeler ve bu saydığım sebepler benim buraya gelmem noktasında ana sebepti. Ama şunu tabii ki de söylemiyorum. Diğer kulüpler tarafından bunu hissetmedim demiyorum ama Fenerbahçe tarafından, Fenerbahçe'den bunu daha fazla hissettim ve dolayısıyla burayı tercih ettim. Ben rekabet etmeyi seven bir futbolcuyum. Bizim için bu sene her maç çok önemli olacak ee, ve ben de tabii ki bu noktada elimden gelenin en iyisini ortaya koyacağım. Farklı opsiyonlar da vardı söylemiş olduğum gibi ama Fenerbahçe'ye hayır demek mümkün değildi. Çünkü gerçekten istendiğimi e, hissettim ve bu da benim için bir etken oldu.
Tabii ki bu anlamda şehirle de alakalı şunu söyleyebilirim. İstanbul gerçekten çok güzel bir şehir. Biz takım olarak gelişmeye, ilerlemeye devam etmek istiyoruz.